Merhaba arkadaşlar, Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Merhaba, benim adım Gül. yirmi sekiz yaşındayım şu anda. Mersin'de yaşıyorum. Ailecek birbirimize çok düşkünüz. İki abim var. Büyük olan evlendi ve bizimle oturuyor. Gelinimiz de bunu kabul etti. Yengem hem yengem hem de ablam gibiydi. Her derdimi ona anlatırdım. Kendime göre güzel bir kızdım. Çok isteyenim vardı ama ben de ailem de okumamı istiyorduk. Annem demişti, kızım elin ekmek tutsun, kimsenin eline bakma diye. O yüzden de evliliğe sıcak bakmıyordum. Ama okula gidip gelirken hayatımda ilk defa birine bakıp böyle bir eşim olsa demiştim. Sonunda tanıştık. Adı Emre'ydi. Görüşmeye başladık. Lisenin son yılıydı. Aşık oldum ve birbirimizi deli gibi seviyorduk. Daha sonra beni ailesiyle tanıştırdı. Ben de onu ailemle tanıştırdım. İstemeye geldiler. Babam sadece üniversiteyi kazanırsa kızımın okulu bitirmesini bekleyeceksin şartıyla beni verdi ve nişanlandık. O yılda üniversite sınavına girecektim. Emre muhasebeciydi. Ofisi vardı. İşleri de iyiydi. Bir gün dershaneden çıktıktan sonra Emre'nin ofisine uğradım. Telefonla konuştuk ama uğrayacağımı söylemedim. Sürpriz olsun dedim. Ofisin kapısı kapalıydı. Geri aşağı indim. Telefon açtım. Ne yapıyorsun hayatım dediğimde ofisteyim, çalışıyorum dedi. Ben de geldim, kapı kapalıydı demedim. Çıkmasını bekledim. Takip edecektim. Yaklaşık iki saat sonra sekreteriyle beraber binadan çıktılar. Dizlerimin bağı çözüldü. Beynimden vuruldum sanki. Hem ofisteyim diyor, cevap veriyor, hem de kapı kapalı ve içeriden sekreteriyle çıkıyor. Arabaya bindiler. Çok samimi bir şekilde. Önümden geçip gittiler. Yarım saat sonra telefonla aradım. Emre, canım daha işin çok mu dedim. Hayatım bugün sabahlayabilirim de, yani beni bekleme, yarın görüşürüz dedi.
Ondan ayrılmak da istemiyordum. Çok seviyordum. Bir şey yapıp onu geri getirmem lazımdı. Abimin karısı yengeme telefon açtırdım. Benim hastalandığımı, çok acil gelmesi gerektiğini söyle dedim. Emre bir saat içinde geliyorum dedi. Ve geldi de. Gerçekten geldiğinde üzeri kadın kokuyordu. Beni acile kaldırdılar. Gerçekten stresten tansiyonum düşmüştü. Tedavimi yaptılar. Emre beni eve getirdi. Sonra hayatım eğer iyiysen ben gideyim, ofiste işlerim var dedi. Beni sevdiğini ispat etmişti ama tekrar oraya gitmesi de hiç hoşuma gitmemişti. Ondan ayrılmak da istemiyordum. Emre gittikten sonra yengem bana, Gül, hayırdır kızım, senin bir derdin var diye sordu. Ben de yengeme anlatırken ağlamaya başladım. Yengem de bana, eğer istersen onu sana bağlayabilirim dedi. Nasıl dedim. Bildiğim bir hoca var. Seni oraya götüreyim yarın. Bak bakalım gözü senden başkasını görüyor mu Emre'nin dedi. Aklıma hemen abim geldi. Yenge, sen abime büyü mü yaptırdın yoksa diye sordum. Yengemse, aa benim büyüye ihtiyacım yok. Biz zaten birbirimizi gerçekten seviyoruz. Ben senin için böyle bir şey düşündüm dedi. Sabaha kadar Emre'yi hiç aramadım. O da bana bir mesaj bile atmadı. Aslında ona çok kırılmıştım. Sabaha kadar gözümü bile kırpmadan ya beni bırakırsa diye üzülüyordum. Sabah ettikten sonra yengem anneme çarşıya gidiyorum Gül de benle gelsin dedi. Annem de izin verdi. Birlikte çıktık. Kadının evi çok yakındı. Hemen iki arka sokaktaydı. Gittik, kapıyı çaldık. Yüzü gözü güzel bakan bir kadın çıktı. Emre'yi bana bağlasın da ne olursa olsun dedim. Oo kızım hoş geldiniz dedi yengeme. Demek tanışıyorlardı. Ben de tuhaf tuhaf baktım. Yengecim seni tanıyormuş. Yengem de bana her şeyi açıklayayım. Babam anneme çok kötü davranıyordu. Her gün vuruyordu, dövüyordu. Başka kadınlarla beraber oluyordu. Annem de bu hocaya geldi. Hocaya geldikten sonra büyü yaptırdı ve ondan sonra babam düzeldi. Ama baban annene çok iyi davranıyordu dedim. İşte bu büyüden sonra oldu dedi yengem. Çok umutlanmıştım. Emre'yi bana bağlardı. Eminim. Unuttuğu bir şey vardı. Hocanın cinlerinin olduğunu söylememişti. Keşke söyleseydi. Hocaya nişanlı olduğumu, beni aldattığını ve ayrılmak istemediğimi söyledim. Hoca bir kahkaha attı. Sana öyle bir bağlarım ki sensiz nefes alamaz kızım derken o kadar kendine güveniyordu ki.
Şimdi yüzüğünü ver bakalım dedi hoca. Önce çekindim. Hoca, korkma kızım, okuyacağım. Okur okumaz seni arar zaten dedi. Yüzüğü okudu ve geri verdi. Daha parmağıma taktıktan beş dakika sonra telefonum çaldı. Arayan Emre'ydi. Gözlerime inanamadım. Hoca kızdı. Açma telefonu. Merak etsin kızım. Akıllı ol biraz dedi. Ben de hem hocaya güvendim hem de Emre'nin dün yaptığının üzerine açmadım. Oh, hak etti dedim. Hoca, bırak şimdi onu. Şimdi bana şu kağıtta yazan her şeyi getir. Yarın başlarım dedi. Yengem hocaya ben getirsem olur mu diye sordu. Hoca da olur olur fark etmez dedi. Hocanın evinden çıktık. Eve geldiğimizde Emre kapıdaydı. Yengemle birbirimize baktık. Emre hayırdır bu saatte ne işin var burada dedim. Telefonumu duymadın galiba. Merak ettim geldim aşkım diye cevap verdi. Buyur geç dedim. O da ofiste işlerim var. Akşam uğrarım dedi. Beni öptü ve gitti. Çok mutlu oldum o anda. Eve girdik. Hocanın istediği her şeyi hazırladık. Yengem, merak etme Gül, yarın ben hepsini götürür veririm dedi. Sen Emre akşam gelirse hiçbir şey belli etme. Hiçbir şey olmamış gibi davran diye de tembihledi. Annem yemek yapıyordu. Hatta bana kızım Emre gelecek mi akşam diye sordu. Bilmiyorum anne, uğrarım dedi ama yemeğe gelir mi sormadım. Boş ver ya, gelirse gelsin dedim. Saat dokuz gibi geldi. Biraz oturduktan sonra istersen biraz dışarı çıkalım, dolaştırayım seni dedi. Çok yorgunum dedim. Dışarı çıkacak halim yoktu zaten. Yengemle çarşıda çok dolaşmıştık. Başka zaman gideriz diye cevap verdim. O da o zaman tamam haberleşiriz. Kendine iyi bak dedi ve gitti. Ertesi gün ben uyanmadan yengem evden çıkmıştı. Telefonuma baktım. Beş kere Emre tarafından aranmam vardı. Hemen geri döndüm. Telefonu kapalıydı. Allah Allah, garip demiştim. İş gününde, iş saatinde telefonu hiç kapalı olmazdı çünkü. Belki şarjı bitmiştir diye düşündüm. Bekleyeyim dedim. Yengemin eve gelmesini heyecanla bekliyordum. Bir süre sonra yengem geldi. Hemen onun odasına geçtik. Gül, hocanın sana selamı var. Bunları harfiyen uygulasın. Ondan sonra düğün hazırlıklarına başlasın dedi. Çok sevinmiştim. Sonra Emre'yi tekrar aramak aklıma geldi. Hala aramamıştı.
Yine telefonu kapalıydı. Yengeme durumu anlattım. Biraz daha bekle, eğer haber alamazsan ofisine gidelim dedi. İçim içime sığmıyordu. Çok merak ediyordum. Bir iki saat bekledikten sonra artık sabredemedim. Yengemle birlikte Emre'nin ofisine gittik. Ofisin kapısı kırıktı. İçeriye girdim. Sekreter masasında yoktu. Aklıma gelen deli deli düşünceler vardı. Emre'nin odasının kapısı örtüktü. Kapıyı çaldım. Ses veren olmadı. Bir süre bekledikten sonra artık ne göreceksem göreyim dedim. Kapıyı açtım. Açtım ki ne göreyim. Sekreter kanlar içinde yatıyordu. Küçük bir kesenin içinde bebek cenini vardı. Böyle perişan bir manzarayı kaldıracak durumda değildim. Duvarlarda kanlar, et parçaları yapışmıştı. Kızın ağzından kanlı köpükler çıkmış, donmuş yüzüne yapışmıştı. Kıza ne olmuştu? Bunu kim yapmıştı? Emre yapmış olabilir miydi? Peki ya o neredeydi? Hemen polisi aradık. Bir süre sonra bir sürü ekip doldu binanın önüne. Biz de yengemle birbirimize sarılıp olanları izliyorduk. Yaklaşık bir saat sonra komiser bizi sorguya aldı. Olayla ilgili ne bildiğimizi sordu. Olayı anlatmamızı istedi. Emre ile en son dün görüştüğümüzü, ondan sonra bir daha haberleşmediğimizi, sekreterinin de bu da uzun süredir çalıştığını, yeni nişanlandığımızı ve bugün de haber alamadığımız için ofisine gelip bakmak istediğimiz ve bu manzarayla karşılaştığımızı anlattık. Anlattıkça sinirlerim boşalmıştı. Ağlamaya başladım. Komiser başına gelen olayın çok da önemsiz olmadığını, Emre'nin de ortalarda olmadığı için şu an şüpheli durumda olduğunu ve verdiğimiz adreste beklememiz gerektiğini, bir haber alındığında ulaşılabilir olmamız gerektiğini söyledi. Bizi ekip arabasıyla evimize yolladı. Sekreter kıza üzülüp sinir krizi geçirirken komiser doğru söylüyordu. Emre neredeydi? Şu an şüpheli durumda olması belki de en kötüsüydü. Emre bunu yapmış olabilir miydi? Bu kadar cani miydi? Bunları düşünürken birden kendimi toplayıp hayır, Emre bu kadar kötü olamaz diye düşünmeye başladım. Aklımı kaçıracaktım. Yengemi odama çağırdım. Yengem de aslında benim gibi düşündüğünü ama bana belli etmek istemediğini söyledi. Şüphelerim artık artmıştı.
Tekrar tekrar telefonla arıyordum ama Emre'nin telefonu kapalıydı. Yengem, acaba gidebileceği arkadaşları var mı? Sen tanıyor musun deyince aklıma birden arkadaşı Ali geldi. Ali'nin de bende numarası vardı. Onu aradım. Şehir dışında olduğunu, pazartesi geleceğini söyledi. Emre'nin de kendisini hiç aramadığını söyledi. Ailesini merak ettirmek istemediğim için Emre'ye, ailesine sormamıştım. Ama artık başka da çare yoktu. Durumu anlatmamız lazımdı. Aramayalım, direkt gidelim dedim. Hazırlandık, çıktık. Yol boyunca aklıma kötü kötü şeyler, o kızın görüntüsü gözümün önünden gitmiyordu. Evlerinin sokağına geldik. Emre'nin arabası kapının önündeydi. Hem sevinmiştim hem de şaşırmıştım. Nasıl bir manzarayla karşılaşacağımı bilmiyordum. Allah Allah, İnşallah Emre suçsuzdur diye dua ederek kapısını çaldım. Kayınvalidem açtı kapıyı. Beni görünce şaşırdı. Hoş geldin kızım, Emre'nin hasta olduğunu mu duydun yoksa diye sordu. Emre hasta mı diyerek direkt içeri koştum. Odada alnında ıslak havlu, yanında buzlu su, dudakları kıpkırmızı, gözlerinden alev çıkıyordu. Divanda uzanmış yatıyordu Emre. Ne oldu sana aşkım diyerek sarıldım. Sesini çıkaracak dermanı yoktu. Sadece hoş geldin canım benim. Sen buradasın ya, iyi olurum ben, merak etme dedi. Yengemle göz göze geldik. O da benimle aynı şeyleri düşünüyordu. Hem de dün öğleden beri evde hasta yatıyormuş. O zaman sekreter kıza ne olmuştu? Telefonum çaldı. Arayan komiserdi. Yarın defin töreni yapılacağını ama Emre'nin ifadesine ihtiyaç olduğunu söyledi. Ben de Emre evde, dünden beri çok hastaymış. Biz de bugün öğrendik dedim. Adresi söyledim. Hemen yola çıkacaklarını söyledi komiser. Kaynanam bana ters ters bakıyordu. Ne oluyor kızım? Ne polisi, ne Emre'si, ne cenazesi? Sen bana anlatmadan nasıl onları buraya buyur edersin diye kızdı. Aslında haklıydı da. Olanları anlattım. Kadın fenalık geçiriyordu. Kızım bu nasıl bir iştir? Hadi bütün suç Emre'nin başına kalsa. Ama Emre dünden beri hasta yatıyor. Siz akşamüstü olduğunu söylediniz. O zaman Emre değil. Ama bunu nasıl ispat edecek? Şimdi diye dövünüp duruyordu kaynanam.
Anne merak etme dedim. İlk gördüğümde bütün suç Emre'nin üstünde gözüküyordu ama Emre dünden beri evde. İfadesini alır komiser, gider diyerek yengemle beraber kaynanamı sakinleştirdik. Ama Emre aşırı ateşten, halsiz, bitkin, ne olduğundan habersiz bir şekilde yatıyordu. Polisler geldi. Evin etrafı çevrildi. Sanki büyük bir olay var gibiydi. Ben de korktum. Komiser içeri girdi. Emre'yi apar topar sedyeye koydular. Komiserim, Emre hasta, lütfen bırakın dedim. Ama belli ki beni kandırmıştı o komiser. Bana bakıp, kızım ambulansla geldik. Merak etme, daha çabuk iyileşsin diye böyle yaptık. İyi olsun ki bir an önce ifadesini alalım dedi. Kaynanam ağlıyordu. Şanssız oğlum, bahtsız oğlum, durduk yere başı ağrıdı. Hadi bulunmazsa katil ne olacak diye feryat etti. Yengem, ben, kaynanam ambulansın arkasından polislerle birlikte hastaneye doğru yola çıktık. Hastaneye vardığımızda girişin sağ tarafında morgun önünde bir aile feryat ediyordu. İki erkek kalabalığın etrafında kim bu kim bizim bacımızı hamile bırakır, bu duruma getirir, ondan beter edeceğiz onu diyerek kendi aralarında bağırıp çağırıyorlardı. Biz kapıdan kalabalığa hiç girmeden çıktık. Emre ikinci kattaydı. Doktorlar muayene ediyordu. Yengem, ben, kaynanam kapıdaydık. Doktor kapıya geldi. Hastanın yakınları kim dedi. Kaynanam hemen öne geçip ben annesiyim diye cevap verdi. Oğlunuzu muayene ettik. Kötü durumda vücudu. Çok darbe almış. Kesikleri var ve yoğun bir miktarda enfeksiyon almış. Buraya gelmesi çok iyi olmuş. Hemen tedaviye başlayacağız. O kesikleri de dikmemiz lazım. Şimdi müsaade edin hastayı bir an önce tedavi edelim dedi. Ne kesikleri diye bağırdım. Üşütmüş, ateşi var diye hastaymış dedim. Dünden beri de ateşten, halsizlikten kalkamadığını söyledim. Kasık bölgesinde kesikleri var dedi doktor. Ve yaraları da enfeksiyon kapmış. Lütfen bizi tutmayın. Hemen müdahale etmemiz lazım dedi ve hemşirelerle birlikte odaya girdi. Kapıyı kilitlediler. İki gündür baygın yatan Emre'nin çığlık sesleri hastane koridorunu inletiyordu. Neden o kesikleri görememiştik? Bilseydik evde pansuman yapardık ya da daha erken doktora getirirdik. Annesi dizlerine vuruyordu. Kendisi de mi fark etmedi acaba kızım diye söylenip duruyordu. Kaynanam, Anne tamam, kendini suçlama. İyi ki gelmişiz hastaneye dedim. Yaklaşık yarım saat Emre'nin canının nasıl yandığını anlatan çığlıkları, kaynanamın feryadı, benim yengemin elini sıkmaktan morarttığım teni. Doktor odadan çıktı. Hastanın yanına geçtik. Emre artık yorgunluktan baygın düşmüştü. Ama gözleri açıktı. Ağrı kesici vurmuşlardı. Daha rahattı. Birden renginin açıldığını fark ettik. Demek ki vücudu enfeksiyon sarmıştı. Aslında sırası değildi ama bunun sorulması gerekiyordu. Emre, bilmem gereken şeyler var. Ne gibi dedi. Bak, dün senin sekreter kadın rahmetli oldu. Sanırım hamileymiş. Bebeğini düşürdü ofiste. O şekilde bulduk. Polisler gerekli incelemeleri yaptı ve şu anda birinci şüpheli de sensin Emre. Nasıl ya? Nasıl olur bu? Aysun öldü mü şimdi? Neden diye bağırdı. Kriz geçirmeye başladı. Kendi kendine vuruyordu. Kolundaki serumu çıkardı. Serum şişesini yere fırlattı. Bizlere saldırmaya başladı. Odaya giren hemşireler güvenlik çağırdı. Emre'nin elini kolunu bağladılar. Baş edemediler. En son bir iğne vurdular ve Emre uykuya daldı. Ondan sonra ifadesini almaya gelen polislere durumu anlattık. Emre'nin hiçbir şeyden haberi olmadığını anladılar. Akşama kadar Emre'nin uyanmasını kapıda yedi sekiz tane polis bekledi. Emre uyandıktan sonra kaldığı yerden devam etmeye başladı. Yalan söylüyorsunuz. Olamaz. Aysun ölemez. Ben de artık Aysun'la arasında bir şey olduğunun kanısına orada vardım ve emin oldum. Yengemle göz göze geldik. Artık Emre'nin beni aldattığından emindim. Ama en azından o kızcağıza bunu kim yapmıştı? Onu öğrenmek için orada duracaktım. Sonra artık benim Emre ile işim olmazdı. Komiser odaya girdi. Bir süre sessizlikten sonra ifadesini not alacak memuru da içeri çağırdı. Kapı aralığından kulak verdim. Dinlemeye başladım. Emre komisere benimle nişanlandıktan bir süre sonra sekreter Aysun'u işe aldığını söyledi. Aysun'un ona baktığını, dikkatini çekecek davranışlarda bulunduğunu, Emre'nin gözüne girmek için her şeyi yaptığını ve birdenbire aralarında bir yakınlık olduğunu söyledi. Benimle Aysun'un arasında kaldığını ve nasıl bir tercih yapacağını düşünürken en sonunda Aysun'un geçici bir heves olduğunu, beni gerçekten sevdiğini anladığını söyledi. Komiser Emre'ye peki ya bebek dedi. Emre, öyle bir şey söz konusu olamaz. Ben sekretere dokunmadım. Komiserim, yemin ederim her türlü testi yapabilirsiniz diye cevap verdi.
Oğlum, kadın hamileymiş. Cesedinin yanında da cenini vardı dedi. Hem de kesin ve net cevap verdi. Ben ona elimi bile sürmedim komiserim. O bebek benden değil. Gerekli testleri yaptırın, bunu göreceksiniz. Eminim ve netim dedi. Beni tekrar sevdiğini söylemesi ve ona dokunmadığını itiraf etmesi üzerine Emre'ye bir şans daha vermeye karar verdim. Birkaç gün daha hastanede kaldık. Emre'nin tedavi süresini bekledik. Ama Emre kasıklarında oluşan o kesiklerin ne olduğunu hiçbir zaman anlatmadı. Onun yanında oldum bu arada. Sekreter defnedildi. Arkasından öğrendik ki başka bir sevgilisi varmış ve bebek ondanmış. Yani bize bu şekilde anlatıldı. Her şey ortaya çıkmıştı. Emre suçsuz bulundu. İşine gücüne başladı tekrar. Düğün tarihini kararlaştırdık. Bir an önce evlenmek istiyorduk. Hazırlıklar son hızıyla devam ediyordu. Artık bu adama güveniyordum, diyordum içimden. Düğün günü ailemle vedalaştım. Düğün salonuna gidiyorduk. Emre, canım, tanıştığımız yerde bir çay içmek ister misin dedi. Düğün salonuna gitmeden önce tabii ki dedim. Ama gelinliğim kirlenmesin, arabaya gelsin çay dedim. Güzel sevgi sözcükleriyle çayımızı içtik. Düğün salonumuza gittik. Çok da güzel bir düğünümüz oldu. Herkes dağıldı. Evimize geldik. İki oda, kutu gibi. Zevkimize göre döşemiştik evimizi. Emre bana sürpriz bir masa hazırlamıştı. Daha sonra oturduk. Neler geçirdik, nasıl bugüne geldik konuşmaya başlamıştık. Birdenbire masa sallanmaya başladı. Masanın üstündeki mumlar gidip gidip geliyordu. Bir tabak, tabağın üstü kapatılmıştı kapakla. İçinde ne var diye merak ettim. Kapağı bir kaldırdım ki bir bebek ceniniydi. Oynuyordu. Her yer kan içindeydi. Emre sen ne yapmaya çalışıyorsun dedim. Sana sürpriz hazırladım karıcığım dedi. Ne sürprizi? Sürpriz dediğim bu mu? Tabağa bak dedim. Gözlerine inanamadı. Bunu ben buraya koymadım dedi. Nereden gelmiş deyip öğürmeye ve kusmaya başladı. Arkasından pencere açıldı. Perdeler havalarda uçuyordu. İçeriye dondurucu bir rüzgar esmeye başladı. Arkasından bembeyaz görüntüsüyle bir varlık girdi içeriye. Bu varlık sekreter Aysun'du. Ama bembeyazdı. Bana yar olmayan sana da yar olmayacak diye elindeki bıçakla üstüme saldırmaya başladı. Beni birçok yerimden yaraladı. Her yerimden kan akıyordu. Bembeyaz gelinliğim kana bulanmıştı.
Emre beni kurtarmaya çalışırken bir bıçak da onun boğazına denk geldi. Emre'yi bir kurban keser gibi kesti o. Emre bana sarıldı. Son bir güçle ben de Emre'ye sarıldım. Birbirimize mutluluğumuzun yerine kanlarımız bulaştı. Artık bitmişti. Aysun intikamını almıştı. Böyle bir son beklemiyordum. Derken her şey bitti. Karanlığa gömüldü. Arkasından bir kopukluk, bir boşluk ve her şey son buldu. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.